Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda iPhone X R'ı incelemesini ve kutu açılımını yapacağız. Çünkü Serkan yaklaşık bir haftadır bu telefonu kullanıyor ve bize her detayını anlatacak.
Neden yıllar sonra iPhone X R incelemesi yaptığımızı hemen anlatayım. Son zamanlarda artık bu iPhone telefonları çok pahalı olduğu için insanlar tekrarlar, tekrardan iPhone X R'a, iPhone X'e, on bire bir yöneldiler. Yani biz de öncelikle iPhone X R'ın kutu açılımı detaylı incelemesini yapacağız. Devamında da iPhone X'i, on biri, üçünü karşılaştırdığımız videolar çekeceğiz. Yani X R'la kısaca başlıyoruz. Hem de X R'a da yeni bir video çekilmiş olsun. iki yıl öncenin videolarını izleyip karar vermeyin. Teknoloji değişti, yazılım değişti.
Öncelikle Serkan normalde iPhone on bir kullanıcısı olduğunu söyleyelim. Ee, dış görüntüsü, tasarımı, elde hissiyatı nasıldı senin için Serkan?
Vallahi iPhone on bir ile birebir aynı. O yüzden pek bir hissiyatında fark yaşamadım. Yani kasası, arkasının cam olması galiba zaten teknik olarak da ağırlığı da aynı.
Aynen, yüz doksan dört gram ikisi de.
Bir bakayım da. Her şey aynı, birebir aynı. Sadece kamera farkı var. Birinde çift kamera var. iPhone X R'da tek kamera var.
Evet, gelelim işlemcisine. Çünkü bunda, em, A on iki Bionic çipi var içinde. Bunlarla oyun testi yaptın. Bunları anlat bize.
Yani şöyle söyleyeyim. Ne bileyim, oyunla kıyasladık. P U B G, Asphalt oynadım. Onun dışında normal kullanımda internet testi yaptım. Gayet hızlı, akıcıydı. Hiçbir donma olmuyor telefonda, öyle söyleyeyim. Tercih edilebilir bir telefon yani iPhone X R hız olarak. Şu an zaten iPhone X R'la yapamayacağınız, oynayamayacağınız bir oyun yok ya da yükleyemeyeceğiniz bir uygulama yok. Her şeyi gayet hızlı, gayet iyi yapabiliyorsunuz yani.
İşlemcinin içindeki çekirdek hexacore, yani altı tane çekirdek var içinde. Bunlardan iki tanesi iki nokta beş gigahertz Cortex, ondan sonra dört tanesi de bir nokta altı gigahertz Tempest. Ee, ondan sonra gelelim hafıza ve RAM'ine. Bu telefonun içinde üç gigabayt RAM var. üç gigabayt yetti mi? Bir, bunun bir kötü tarafını gördün mü, fark ettin mi?
Ya şimdi Apple'da zaten çözemediğimiz kısım şu. Yani bir gigabayt RAM'li iPhone altıları, altı S'leri bile yani gayet akıcı oluyor. Çünkü üç gigabayt RAM çok yeterli yani iPhone X R'da. Ya şöyle söyleyeyim, iPhone on bir ile X R arasında hız olarak pek bir fark gerçekten göremedim. Yani on bir boşu boşuna almışım gibi hissettim ama tabii ki onun artıları var. Ona ilerleyen dakikalarda değineceğim.
Evet, ne yazık ki bu telefonda O L E D ekranı yok ama L C D var. Serkan, bunu nasıl deneyimledin? Kalitesi nasıldı?
Yani L C D ekran gerçekten O L E D'den çok geri. Çok bariz bir şekilde, hani ne diyeyim, ben fark ediyorum. Yani herkesin de fark edeceğini düşünüyorum. Zaten karşılaştırma videomuz da geleceği için bu videodan sonra yani yan yana hepsiyle aynı resimleri çekmeye çalıştım. Aynı videoları kaydetmeye çalıştım. Yani O L E D olan telefon çok bariz, çok güzel görüntü veriyor. Yani benim kullandığım telefon da L C D, O L E D'i özlemişim. Ben direkt O L E D'e geçeceğim kanka, yani öyle diyeyim. Şöyle söyleyeyim, başka bir telefona bakmıyorsanız O L E D, O zaman anlamazsınız da O L E D telefona bakar bakmaz ya renkler ne kadar keskinmiş diyorsunuz yani.
Eksikliğini fark ediyorsun değil mi?
Ekran kesinlikle fark ediyorsun.
Telefonun I P sertifikası var mı?
Evet, yani Apple'ın zaten güzel tarafı da bu oluyor. I P sertifikasını artık koyuyor. Onu bir standart haline getirdiler. Arabalarda hava yastığı gibi. En iyinin bir altı sertifika. Su sıçramalarına, suya düşmelere, kısa süreli suya düşmelere dayanıklı. Mesela bak son zamanlarda telefonları getiriyor insanlar. Ya telefona bakıyorum zaten artık gözümüzü bakar bakmaz. Diyorum ki bu telefon sıvı temas almış. Yani sıvı temas olmuş. Hayır işte ben hiç sıvıya gelmedi falan diyorlar. Ondan sonraki ikinci sorum şu oluyor. Dezenfektan sıktınız mı ya kolonya? Evet diyorlar yani. iPhone X R'a yapabilirsiniz. Yani direkt telefonu sıkmayın. Dediğim gibi ilk önce beze sıkın, bezle telefonu silin. Ama insanlar direkt telefonu sıkıyor. X R'da bir şey olmaz ama X R'ın altı modellerdeki telefonlarda, I P sertifikasız telefonlarda direkt o sıktığınız sıvı telefonun içine geçiyor yani. O bir elektronik cihaz zaten.
Gelelim batarya konusuna. Çünkü genelde iPhone'larda beğenmediğimiz bir konu bu. O yüzden bataryası nasıldı? Şimdi şey söyleyeyim ben burada. Tam olarak iki bin dokuz yüz kırk iki miliamper bataryası var. on beş watt şarj hızı var. Serkan, bunu nasıl deneyimledin?
Bataryası bildiğimiz Apple. Hani bir günü tamamlıyorsunuz. Bir günü akşamı görüyorsunuz yani ilk aldığınız zamanlarda. İlk altı ay bir gün tam gider. Ondan sonra altı aydan sonra artık günde ikinci şarjı takmanız gerektirir, gerekir. Yani süreç hep bu şekilde. iPhone X, X S Max, X S, X R, iPhone on bir. Bu serinin komple olayı budur.
Gelelim kamera konusuna. Önce arka kameranın fotoğrafını bahset bize. Çünkü gördüğüme göre tek lens var bu telefonda. Bu diğer lenslerin eksikliğini fark ettin mi? Özledin mi? Anlat bize.
Evet, genelde insanların takıldığı noktada bu oluyor. Yani iPhone X'ten X R'a geçeyim mi? iPhone on bir mi alayım, X R mı alayım? Sorusunda aslında temelde takıldıkları nokta ikinci kameranın olmayışı. Şöyle söyleyeyim, tek kamera, e, estetik olarak çok güzel duruyor. Kamera çıkıntıları var ya kanka hep artık arkada.
Hı hı, evet.
Mesela X R'da o çok yok. Çünkü kamerası çok böyle küçük bir alan kaplıyor. X R'ın güzel olan tarafı hatta bu kameranın tek oluşu diyebilirim. Yani çok eksisi olmamakla beraber eksileri var. Tabii ki ikinci kameranın olmayışı. Mesela bokeh efektinde bir iPhone X'de on bir değil. iPhone X R'ın yani kamerası bokeh efektinde yani on numara olmamakla birlikte idare eder. Güzel çekimler yapıyor. Bokeh efekti dışında normal. Ka-, resim kalitesi, video kalitesi çok iyi. Hiçbir sıkıntı yok.
Ana kamerası on iki megapiksel. Ee, ondan sonra geçelim video çekimine.
Tamam kanka.
Çünkü dört K altmış çekebiliyor. Bir de bin seksende slow motion'ı iki yüz kırk F P S çekebiliyor. Onu bir anlat bize.
Kanka aydınlıkta çok iyi kamerası. Gerçekten hani ağır çekim de yaptım, hızlı çekim de yaptım, normal çekim de yaptım. Çok güzel. Hiç yani hiçbir eksik noktasını görmedim. Gayet net, akıcı görüntüler.
Ya dört K altmış F P S çek-, çekebilmesi bence çok güzel bir şey. Standart olmasını istiyorum. Ben genelde dört K altmış F P S çekmeyi tercih ediyorum. Ondan sonra bin seksen p iki yüz kırk F P S çekebiliyormuş. Bunu nasıl buldun?
Slow motion videoda gayet güzeldi. Yani böyle hakikaten Zamanı durdurmuş gibi oluyor. Şeydi o Avengers'ın düşmanı neydi? İnsanların yarısını yok eden.
Thanos. Ya.
Onun gibi böyle bir anda zamanı durdurmuş gibi oluyor.
Çeviriyor.
Ağır çekimi çok beğendim ama tabii ki aydınlıkta. Hani kapalı alanda hiç iyi değil. Onu net söyleyeyim.
İyi değil mi? Beğenmedim.
Değil.
<laughs> Tamam.
Yok değil kanka. Işık iyi olmadığında.
Evet, slow motion'a ağır çekim videoları genelde aydınlık alanda çekmek tabii ki daha iyi. Her zaman her şey aydınlık alanda daha iyi de slow motion'da daha da daha iyi.
Evet.
Gelelim ön kameraya. Portre videoları olsun, portre resimleri olsun. Nasıl buldun bunu? yedi megapiksel ön kamerası var çünkü ve bin seksen altmış F P S video çekebiliyor.
Ya ben şimdi şu konuyu da böyle de değerlendirmemiz lazım. Biz şimdi hani bir sürü telefon inceliyoruz. Bizim söylediklerimiz de yani birçok insanı aslında bağlamayabilir. Bu yani bokeh efektini özellikle kötü buldum. Yani bokeh efekti ön şey çekeceğiz yani selfie çekeceğiz, yarım saat efekt yapmasını bekliyoruz. Biraz ne bileyim bu konuda iyi değil, ben beğenmiyorum. Ama normal fotoğraf çekiminde güzel yani. Gayet selfie'ler de iyi. Ama böyle bokeh efekti katayım, şunu bunu yapayım derseniz bilmiyorum yani buralara pek iPhone yedi megapikselle yakalayamıyor yani.
İyi, söylediğin iyi oldu. Belki e, bu telefonu almak isteyen ama bokeh efektini çok önemseyen birisi için yani iPhone X R'ı Serkan tercih etmez.
Ben
Ama Serkan normalde iPhone on bir kullanıcı olduğunu aklınızda tutun yani.
etmem.
Ondan sonra gelelim Apple'ın genelde öne çıkan kategorisi. O da yazılım kategorisi, la-, yazılım ve güvenlik desteği. iPhone X R iOS on iki ile geliyor. Ondan sonra genelde altı yıl güvenlik desteği ve yazılım desteği alıyor Apple'dan. Yani iOS on sekize kadar büyük ihtimal güncellenir. Yazılım desteği bu. Apple'da her zaman güvendiğimiz bir konu. Hiçbir zaman yarı yolda bırakmaz Apple sizi yazılım konusunda. Gelelim dikkate değer özelliklere Serkan.
Dikkate değer özelliklerinde stereo var. Bunu artı yazabiliriz. Ama sesi on birden daha düşük, öyle söyleyebilirim. Stereo hoparlör var. E, wireless charging var. Evet, üç buçuk jack çıkışı yok. E, sürpriz olmadı değil mi bu bizi izleyenlere? üç buçuk jack çıkışı yok. Apple hani bunu yıllar önce bitirmişti ya.
Gelelim fiyat konusuna.
Kesin.
Hollanda'da ben bu telefonu beş yüz yirmi dokuz euroya bulabildim. Serkan, Türkiye'deki fiyatı nasıl?
Türkiye'de şu an altı bin üç yüz lira.
Bu telefon Eylül iki bin on sekizden itibaren piyasada. Bu telefon hala alınır mı Serkan? Bu sorunun cevabını çok merak ediyorum.
Yani vallahi şimdi bu soruyu yani kendim için cevaplayacak olursam almam. Yani altı bin liraya bunun ne diyeyim on gömlek üstü falan telefonlar var şu an.
Ama o bahsettiğin telefonlar Android telefonları mı?
Yani evet.
Ben mesela iOS telefonu istiyorum diyelim. Bir müşteri olarak iOS telefonu istiyorum. Sen iPhone X R'ı bana tavsiye eder misin?
Yani bu fiyat bandında bilmiyorum yani. Zamanda geri gitmiş gibi oluyor. Fazla para veriyorsun. Bence telefon kullanma derim kanka ben.
Ya yo, alınabilir. X R yani stil olarak güzel bir telefon. Ben bir ikon olduğunu da düşünüyorum kendi çapında. Yani kanka vallahi alır mıyım almaz mıyım çok kararsız kaldım biliyor musun?
Bu telefonda en çok beğendiğin ve en az beğendiğin konu ne?
Sor kanki. Kanka bu telefonda en çok beğendiğim şey tek kamerası olması. Arkası böyle çok sade duruyor. Arkası gerçekten hani uzun zamandır telefonlarda görmediğimiz kadar sade. Sadece orada ufak bir kamera var.
Yani dizaynını çok beğendin.
O yüzden telefon çok güzel. Dizaynı bir artı, evet.
Tamam. En az beğendiğin şey ne?
Kanka kamerası ya. Kameralarını bilmiyorum.
Yani bir taraftan kamerasının tek olmasını çok beğeniyorum <laughs> dizayn olarak.
Hayır ben... Hı?
Ama teknik özellik olarak keşke daha iyi olsun diye düşünüyorum.
Evet. Ya biz şimdi çok daha üstlerini kullanıyoruz ya. Hani ondan sonra bunu inceleyince insana nasıl diyeyim şimdi Ferrari'den inip B M W'yi incelediğinde B M W kötü gelir ama aslında B M W iyi arabadır ya. E bu da öyle oluyor yani.
Hı hı.
Aslında iPhone X R iyi telefondur ama biz şimdi onu çok iyi şeyler gördüğümüz için onunla kıyaslıyoruz. Diyoruz ki aa bu kötüymüş. Halbuki iPhone X R kendi çapında tek alacağım bir telefon olsa, benim telefoncu olmasam, elime bu kadar telefon geçmiyor olsa ben X R'ı çok beğenirim. Bayılırım hatta. Derim ki adamlar çığır açmışlar ya. Şimdi buralarda bu seviyelerde ilgilendiğimiz için konuyla X R da bana çok böyle basit, çok sade, hani bir numarası olmayan bir telefon gibi geldi. O yüzden dedim hani benim değerlendirmem burada ne kadar doğru olur al-, alınıp alınmaması için. O yüzden bunu takipçilerimize bırakıyoruz.
Ya bir telefondan ne bekliyorsunuz? Ne kadar para harcamak istiyorsunuz? Ve ona göre size bu telefon ya değer ya değmez. Bunu evet ortada bırakalım.
Evet, bir, evet. Bir de bunu neden tercih edildiğini de söyleyeyim. Şu an bu fiyatlara, e, böyle ekranı altı nokta bir inç olan, full ekran olan Apple'ın tek telefonu ve sıfırı hala üretilen tek telefonu. O yüzden iPhone X R hala çok satıyor yani. Apple da bunu üretmeye devam ediyor. X R'ın da böyle de bir durumu var yani ekstradan. O zaman kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Sırada iPhone X R'ı diğer iPhone'larla kıyasladığımız videolarımız var. Onları da izlemeyi unutmayın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.